Ey iman eden kullarım, iman ediniz. 21. Sohbet. İman ediniz demek, ey laf ile iman edenler, kalp ile iman ederek hakiki imana kavuşunuz demek. Demek ki ibadet yapmanın sebebi hakiki imana kavuşmak içindir. Elhamdülillahi haza min fadli Rabbi. Efendim, Allahu Teala hepinizden razı olsun. Ölmüşlerimizin ruhları şad olsun, sevinsin, memnun olsun. Abdülhakim Efendi'nin ruhları şad olsun. Abdülhakim Efendi'nin mübarek ayaklarıyla bastığı şu karşı sahildeki o topraklar hürmetine Allahu Teala bizleri affetsin. Affeder inşallah. Arkadaşlarımız arasında en çok Enver ağabeyi seviyorum. Onu hepinizden daha çok seviyorum. Çünkü bütün bu hizmetlerimize o pişva, rehber oluyor. Ondan sonra Osman Osmanağaoğlu'nu seviyorum. Onlar çalışıyorlar. Sayelerinde biz de rahat ediyoruz. Allahu Teala yardımcıları olsun. Allah ikisine de hepimize de hayırlı ömürler ihsan eylesin. Maşallah. Enver Bey akşam yeni basılmış Farisi Müntehabat kitabını getirdi. Ben buraya namaza gelmeden evvel Müntehabat'ı açtım. Tesadüf ya, birinci ciltte 97. mektup karşıma çıktı, onu okudum. İsterseniz Kenan Bey okusun da dinleyelim efendim. Kenan Bey, siz şöyle yukarı oturun. Çünkü o mübarek yazıları okumak şerefi aşağıda olur mu? Kenan Dirlik. Bismillahirrahmanirrahim. Bu mektup Şeyh Derviş'e yazılmıştır. İbadet etmemizin emrolunması, yakin elde etmemiz için olduğu bildirilmektedir. O mübarek insanların ismini söylememiz bile bizim için bir nimettir kardeşim. İnde zikri salihin tenzillur rahme. Evliyaların isimleri söylenen yere rahmet yağar. Allahu Teala'nın merhameti yağar. Kenan Dirlik. Hak Teala peygamberlerin en üstünü salavatullahi aleyhim hatırı için bir işe yaramayan bizlere imanın hakikatini bildirsin. Bakın efendim, bir işe yaramayan bizlere diyerek ne kadar tevazı gösteriyor. Kur'an-ı Kerim'de hasirat dünya vel ahira diye geçiyor. Yani dünyada da ahirette de hüsrana uğradı. Dünyaya da ahirete de yaramaz demek. Hani ne dünyaya hayrımız var ne de ahirete derler ya, işte öyle. Kenan Dirlik. İnsanların yaratılmasının sebep, emrolunan ibadetleri yapmaktır.
Ya efendim, yaratılmamızın sebebi bu işte. Şimdi efendim, Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruluyor ki, insanları ve cinleri bana ibadet etmeleri için yarattım. Zariyat 56. Kenan Dirlik. İbadetleri yapmak, imanın hakikati olan yakin elde etmek içindir. Peki niçin ibadet yapıyoruz? Allahu Teala bizlere böyle sabahleyin sıcak yataktan kalkıp da soğuk su ile abdest almayı niçin emrediyor? Niçin Ramazan'da oruç tutmamızı emrediyor? İşte ibadet yapmamızın sebebi buymuş. Yakin elde etmek için, imanın hakikatine ermek için. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde ne buyuruyor? Ya eyyühellezine amenu aminu. Ne demek? Ey iman eden kullarım, iman ediniz. Şimdi bunu bilmeyen der ki, ne kadar saçma söz. Tövbe estağfirullah. Öyle diyen kafir olur. Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'ine saçma söz denir mi? Ey iman eden kullarım, iman ediniz demek, ey laf ile iman edenler, kalp ile iman ederek hakiki imana kavuşunuz demek. Demek ki ibadet yapmanın sebebi hakiki imana kavuşmak içinmiş. Ya efendim.
Kalp gözüyle cennet, cehennem, ahiret görülür. Efendim, kafirler diyor ki, ahiret var, cennet var, cehennem var diyorlar. Hiç öyle şey olur mu? Kim gitmiş, kim görmüş, cenneti, cehennemi gidip de gören var mı? Kafirler işte böyle diyorlar. Halbuki dünyada ahireti görmek mümkün efendim. Peki nasıl görülecek? Dünyada ahiret nasıl görülür? Efendim, kalp gözüyle görülür, kalp gözüyle. Kalpten pencere açılır, o pencereden ahiret seyredilir. Sırat köprüsü, mizan, terazi, hesap, kitap her şey seyredilir. Zaten ahirette zaman yok efendim. Zamansızdır orası. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıkınca Hazreti Osman'ın koşa koşa cennete girdiğini gördü. Peki koşa koşa o an mı girdi? Hayır, o o anda hayattaydı. Kıyamet kopunca girecek. Ama onun kıyamet kopunca girişini Miraç'tayken gördü. Benzerini mi gördü? Hayalini mi? Hayır, aynını gördü. Bu nasıl oluyor? Milyonlarca sene sonra gireceği halde o an aynısını görüyor. İşte orada zaman yok. O bir andır. Mebde ve münteha yani başlangıç ve son aynı anda görülür. Milyarlarla sene bir andır efendim. An meselesi. Biz dünyada zamanlı yaratıldık. Zamanlı doğduk ve büyüdük. Zamansızlık ne demek? Ona bizim aklımız ermiyor. İşte kalp gözü açık olanlar kıyameti de görüyor, cenneti de görüyor, cehennemde yananları da her şeyi görüyor. Hele ki İslam düşmanları geberiyorlar ya, geberip gidiyorlar ya, onların cehennemde yandıklarını o kalp gözü açık olanlar görür efendim. Kalpten pencere açılır, o pencereden ahireti görür. Efendim, Allahu Teala kimlerin ahirete iman etmesini emretmiş? Hepimizin. Halbuki ahireti saklamış, görülmüyor, bilinmiyor. Görmediğimiz halde iman etmemizi istemiş. Bilinmeyen, görülmeyen, anlaşılmayan şeye iman etmek zordur.
Ama ahiretin varlığını haber veriyor. Görmek için sebeplerine yapışanlara da gösteriyor. Demek ki sebebine yapışana Allahu Teala gösteriyor. Peki sebep nedir? Kalp gözünün açılması. Kalp penceresi açık olan ahireti görür. Dünyada uzakları görmek mümkün mü? Mümkün nasıl? Al eline bir dürbün, bak nasıl görürsün. İşte ahireti de dürbünle görmek lazım. Ahiretin dürbünü nedir? İnsanın kendi kalbi. Ama dürbünün aynası tozlu topraklı olursa gösterir mi? Göstermez. Kalp penceresi de kapalı olursa elbette o kalpten ahiret görünmez. Bizler şimdi göremiyoruz. Çünkü bizim kalbimiz öf öf öyle bir kapalı ki ziftlerle, katranlarla sıvanmış. Görmemize imkan yok. Çare çare kalbi temizleyeceğiz. Namazın kabul olması için 3 şart. Kalbi temizlemenin çaresi ibadetlerle olur. İbadet nedir? İbadet Allahu Teala'nın emirlerini ihlas ile yapmaktır. Öyle sadece yatıp kalkmakla namaz olmaz ki. İhlas ile Allahu Teala emrettiği için, Allah rızası için ibadet yapılır, namaz kılınır. Namazın kabul olması için 3 şart var. Birincisi ilm. Namazın nasıl kılınacağını öğrenmek. Öğrenmeyen, bilmeyen farzlarını, vaciplerini, sünnetlerini, şartlarını yerine getiremez ve namazı namaz olmaz. Birinci şart öğrenmek, ilm. İkincisi de amel. Bildiğine göre namaz kılmak, bildiğine göre. Biliyor ama kendi havasında hiç, o bilgiler arkada kalmış, farzlarına, vaciplerine, sünnetlerine, şartlarına hiç dikkat etmiyor, olmaz, bildiğini tatbik edecek. Üçüncüsü de ihlas. Namaz ancak Allahu Teala için kılınır. İlm, amel, ihlas. İşte ibadetler bu üçüyle beraber yapılırsa o ibadet kalbi ne yapar? Temizler. Kalbin temizlenmesi, kalp penceresinin açılması hep ibadetle olur. İbadet yalnız namaz değil ki, oruçta var, zekatta, asıl en mühimi namazdır. Namazın da bir şartı var. O nedir? Helal lokma, helal. Haram yiyenin namazı sahih olmaz. Sahih olsa bile kabul olmaz. Yani kalbi temizlemez. Dünyada namazın faidesi kalbi temizlemek, ahirette de cennete götürmek. Geçen de İslam Ahlakı kitabında iftitah tekbirinin faziletini okumuş idik. Orada bir iftitah tekbirine yetişmenin sevabı için Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali ne buyuruyorlardı? Şartlarına uygun olarak kılınan namaz kalbi temizler. Namazlarınızı ahireti görmüş gibi kılın diyor. Ya işte görmüş gibi demek, kalp gözüyle görerek demek. Bugün insanlar ama kör, görmüyorlar.
Kalbine yakin hasıl olması için ibadet et. Kenan Dirlik. Hicr suresi son ayetinin meali şerifi de yakin elde etmek için Rabbine ibadet et. Hicr 99 demektir. Cenab-ı Hak mealen kalbine yakin gelinceye kadar ibadet et. Hicr 99 buyuruyor.
Şimdi zındıklar bunun için ne diyorlar? Efendim, benim kalbime yakin geldi, artık benim ibadet yapmama lüzum yok. Ya kardeşim, böyle diyorlar ama bakın İmam-ı Rabbani Hazretleri ne buyuruyor? Bu ayet-i kerimedeki kadar kelimesinin buradaki manası için demektir. O halde mealen, kalbine yakin hasıl olması için ibadet et buyuruluyor. Buradaki yakin kelimesinin tefsirlerde geçen meşhur olan manası mevt, yani ölüm demektir. O zaman ayet-i kerimenin meali, sana ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et olur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne buyuruyor? Men fesserel Kur'ane biraihi fekat kefere. Yani Kur'an-ı Kerim'e kendine göre mana veren kafir olur. Onlar ve şimdikiler Kur'an-ı Kerim'e kendilerine göre mana veriyorlar. Yakin hasıl oluncaya kadar ibadet et diye mana veriyorlar. Halbuki İmam-ı Rabbani Hazretleri yakin hasıl olmak için ibadet et diye mana veriyor. Yakin hasıl oluncaya kadar demiyor. O halde ibadeti ne için yapacağız? Kalbimize yakin hasıl olması için. İşte o zaman kalp penceresi açılır, istenilen yer görülür. Bakın, bir kadar kelimesine yanlış mana vermek insanı zındık yapıyor, kafir yapıyor. Bir için kelimesi de saadete kavuşturuyor. Kur'an-ı Kerim'e mana vermek çok tehlikeli. Ehli sünnet alimleri tefsir kitaplarında ne mana verdiyse onu söylemek lazım. O alimlerin söylediğinin aksini söylemek hakaret, küfür alametidir. Küfürle ilgili konuyu İslam Ahlakı kitabından okuyun. Orada alimlere hakaret etmek veya onları beğenmemek küfürdür veya küfür alametidir yazıyor. Velhasıl Kur'an-ı Kerim'e ehli sünnet alimlerinin tefsirlerinde verdiği manalara göre inanacağız. Uydurma kitaplara göre değil. Kenan Dirlik. Ayet-i kerimede mealen yekin elde etmek için, yani imanın kendisini elde etmek için buyuruluyor. İşte İmam-ı Rabbani Hazretlerinin verdiği mana bu, için. Maksadımız kalp gözünün açılması, kalbin temizlenmesidir. Bazıları benim kalbim temizdir, sen kalbe bak, namaza ne lüzum var, mühim olan kalptir diyorlar. Kalbi temizmiş, halbuki temiz kalp ibadet yapanlarda olur. İbadet yapmayanın kalbi temiz olmaz. Bunlar kendilerini de aldatıyorlar, etraflarındakileri de aldatıyorlar. Mektubattaki bu 97. mektup çok mühim, bakın. Hazine, yani zındıklara cevap veriyor efendim. Mektubat okumak nimeti kime nasip olur? Bize bu mektubat kitabını Abdülhakim Efendi tanıttı. Abdülhakim Efendi İmam-ı Rabbani Hazretlerini çok severdi. İsmi geçince kendinden geçerdi. Efendim ben ona aşığım, aşık, İslam dininde İmam-ı Rabbani Hazretleri ayarında kimse gelmemiştir. İşim gücüm gece gündüz mektubat okuyorum, bir de fıkıh bilgileri derdi.
İmam-ı Rabbani Hazretlerini mektubatı böyle severdi. Onun kitabını okumak ne büyük saadet derdi mübarek. Benim 1936'da Ankara'ya tayin emrim geldi, gittik. Ankara'nın yakın bir köyünde otururduk. Orada yalnız başıma canım sıkılırdı. Kardeşim Sedat'la mektubat okurduk. İstanbul'a Abdülhakim Efendi'ye mektup yazdım. Efendim burada benimle görüşecek kimse yok, arkadaş yok. Kardeşim Sedat'la mektubat okuyoruz dedim. Cevap yazdı. Ne bahtiyarsınız, ne büyük saadet. Sizin mektubat okumanız çok hoşuma gitti. Bu zamanda mektubat okumak nimeti kime nasip olur diyerek bizi tebrik etti. Siz de inşallah müjdeci mektupları yani mektubat tercümesini okursunuz. Zaten bizim kitaplar hep mektubattan süzme ilimler, malumatlardır. Er kardeşim, siz Fatih'e gideceksiniz. Abdülhakim'e uğrayın. Babanızın selamı var deyin. Gözlerinden öptüğümü söyleyin. İnşallah iyi haber getirirsiniz. Bekliyoruz Abdülhakim'i. O bizim evladımız. Rabbimize şükürler olsun. Allahü Teala hepimizden razı olsun kardeşim. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatüh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah.